Merhaba arkadaşlar. Denizli ilinde bulunan Pamukkale Üniversitesi'nin T R YÖS iki bin yirmi dört kabul puanı ve şartlar belli oldu. Önce bir ilimize bakalım. Bakın burada kırmızı işaretli olan bölgede işte Ankara, İzmir, Antalya arasında şu kırmızı işaretli bölge Denizli ilimiz. Buradaki üniversitemizde Pamukkale Üniversitesi. Ve baktığımız zaman başvurular yine online yapılıyor ve on dört Haziran ile otuz Haziran arasında otuz Haziran yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Bunu lütfen dikkat edin. Ve daha sonra bir on iki Temmuz arasında değerlendirme, daha sonra on üç yirmi bir Temmuz arasında da eksik bilgi evrakların tamamlanması. Bak yine yirmi bir Temmuz yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Sonra başvurular değerlendiriliyor ve dokuz Ağustos'ta da nereye kazandık, kazanmadık belli oluyor. Yani yerleştirme sonuçları dokuz Ağustos'ta ilan ediliyor. on gün sonra da kayıtlar başlıyor. Ve şöyle baktığımız zaman aslında buradaki bilgilere birkaç bilgiye değinelim. Öncelikle beş tercih hakkı sunuyor. Onu belirteyim. Onun dışında başvuru ücreti var. bin T L. Bu da yine başvuru zamanına kadar ilgili bankaya yatırılması ve dekontun da yine başvuru sırasında yüklenmesi isteniyor. Ve son üç ay içerisinde çekilmiş yüksek çözünürlüklü JPEG veya P N G formatında fotoğrafın yüklenmesini istiyor. Ve bakın T R YÖS minimum puan iki yüz. Hatta minimum puan normalde yüz puandı. Eğer siz iki yüz veya daha yukarı puan aldıysanız bu üniversiteye başvuru yapabiliyorsunuz. beş tercih hakkı var. Bakın şurada yazıyor. Yani beş bölüm tercihi yapabiliyorsunuz. Her zaman bunu diyoruz. Hepsini yapmak zorunda değilsiniz. bir, iki veya üç. Kaç tane istiyorsanız o kadar da tercih başvurusu, bölüm seçimi yapabiliyorsunuz. Burada e, puanın işte şu bölüme bu kadar, bu, bu bölüme bu kadar şeklinde bir bilgisini bulamadım. Demek ki belki ben bulamadım ama baktım web sitesine yok. O yüzden e, her üniversite farklı bir yöntem izliyor biliyorsunuz. Bu üniversitemizde iki yüz veya daha yukarı puan aldıysanız tüm bölümlere başvuru hakkı veriyor size. Burada da tercih başvurusunda işte ilgili banka ve hesap numaraları var. Buraya bin T L yatırarak ancak başvuru yapma ve tercih yapma hakkına kavuşuyorsunuz. Ve kontenjanlara baktığımız zaman iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş belli oldu. Şöyle birçok bölüm de var tabii burada. Diş hekimliği bakın beş kişilik kontenjan. Eğitim fakültesinin tabii öğretmenlik bölümleri var. İşte farklı farklı kontenjanlar vermiş. Mesela İngilizce öğretmenliği dokuz. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık mesela yedi. Fen bilgisi öğretmenliği bakın altı.
Birçok öğretmenlik var. Fen Fakültesinin altında genelde temel bilimler var. Fizik, kimya, biyoloji olmak üzere. Bakın kimya ve matematiğe onar kişi, biyolojiye iki, fiziğe yedi kişilik kontenjan vermiş. Hukuk programı var. P dediği program. Bazı yerlerde aslında normalde ulusal resmi mevzuatta program diye geçer ama bizim aramızda ona bölümde diyoruz. Hukuk bölümü veya hukuk programı. Hukuk programına on üç kişilik kontenjan tanımlamış. Fizyoterapiye on kişilik tanımlamış. Daha sonra İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin bölümleri var. İşte ekonometri, ekonomi. Bakın bu yüzde yüz eğer İngilizce yazıyorsa buradaki eğitim dili tüm dersler yüzde yüz İngilizce demektir. Bakın işletmeye sekiz, ekonomi normal on, İngilizce programı on kişilik program kontenjanı vermiş. Maliye var sekiz. Bu şekilde gidiyor. Uluslararası ticaret ve finansman var. Bakın on. İletişim Fakültesi'nin bir tane programı var. İlahiyat on bir, Halkla İlişkiler yedi. Bakın arkeoloji gibi, felsefe gibi yine birçok farklı program var. Farklı farklı sağ tarafta kontenjanları var. Bakın sosyoloji, psikoloji, tarih. Farklı farklı kontenjan vermiş. Mimarlık bölümü mesela burada var. Bakın mimarlık sekiz, peyzaj mimarlığını ayırmış yedi, şehir bölge planlama programı da yedi kişilik kontenjan vermiş. Tekstil ve moda tasarımı yine çok az yerde var. Bakın dört kişilik kontenjan vermiş. Mühendislik bölümleri var. Bilgisayar mühendisliği sekiz, çevre on, elektrik elektronik sekiz şeklinde yine birçok e, mühendislik bölümü var bu üniversitemizde. Bakın makine mühendisliği dokuz, tekstil mühendisliği beş. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Biyomedikal altı. Bakın ha, ona geçmeyelim arkadaşlar. Sağlık bilimleri bakın hemşirelik programında on altı kişilik kontenjan var. Daha sonra bu arkadaşlar bunu karıştırabiliyor. Bir bakın aynı bölüm mesela makine mühendisliği. Bakın makine mühendisliği. Bu mühendislik fakültesi var. Bir de teknoloji fakültesi var. Bunu ikisi de e, aynı mühendislik programı ama fakülteleri farklı. Ona dikkat edelim. Evet. Sonra tıp bakın tıp içinde on iki kişilik kontenjan vermiş. Sonra Turizm Fakültesi'nin bölümleri var. Gastronomi, yemek sanatı, yemek işte mutfak sanatları yedi kişi. Bakın rekreasyon üç. Çok farklı bölümleri burada görebiliyoruz. Uygulamalı Bilimler Fakültesi var. Bazı üniversitelerde var bu. İki tane bölüm burada konmuş. Sonra Ziraat Fakültesi'nin bölümleri geliyor. İki tane bölüm bahçe ve tarla bitkileri demiş. Daha sonra meslek yüksekokullar yani iki yıllıklara geçiyor. Buraya kadar yaptıklarımızın hepsi neydi? Dört yıllık programlardı.
Tekrar bakalım tarihe. Şöyle en yukarıdan bakalım. otuz Haziran'lı değil mi? otuz Haziran saat yirmi üç elli dokuza kadar başvuruların tamamlanması ve bin T L bir tercih başvuru ücretinin aşağıda belirtmiş olduğumuz az önce banka hesabına yatırılması gerekiyor. O dekontla başvuru yapabiliyorsunuz. Evet. Eğer tekrar bakalım. Pamukkale Üniversitesi'ne düşünen arkadaşlar varsa ismi burada yazmadı. Şurada mı yazıyordu? Evet, neyse. P A U diye kısa adıyla bunu tanımlayabiliyoruz. Denizli'de bulunan bir üniversiteye başvuru yapmak isteyen arkadaşlar varsa hepsinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.